Herkese selam. Ee, bugün e, O S P F yani Open Shortest Path First, yani e, en kısa yola öncelik gibi bir anlamı olan e, bilgisayar ağları ve internet konusunda e, V L S M ile alt ağlara ayırma ve dinamik yönlendirme işlemini göreceğiz Packet Tracer simülasyon uygulamasında. Geçmiş senelerde bir final e, sorusu var bununla alakalı. Soruda şöyle diyor, altmış puan değerinde. Aşağıda topolojisi verilen ağın üzerinde yer alan bilgisayarların haberleşmesi için gerekli konfigürasyonu O S P F yönlendirme algoritmasını kullanarak gerçekleştiriniz. P C'ler arasında haberleşmenin gerçekleşmesi, yani P C'ler arasında ping atma işlemi her bilgisayar için yapılması gerekir. Buna özellikle dikkat ediniz diye bir soru altmış puan değerinde. Yani yapanın geçeceği bir soru. Ee, bu O S P F'yi önce bir tanımak gerekirse O S P F'de arealar var ve bu areaların içerisinde, bu alanların içerisinde tanımlı olan hostlar var. Ee, ve üç farklı router'ın birbiriyle clock rate, e, oranında, clock rate'lerle, e, belli bir milisaniyelerle haberleştiği bir topoloji var önümüzde. İlk başta bu topolojinin aynısını Packet Tracer'a çizelim. Şöyle ezberlemek adına üç farklı, e, yol var. üç farklı router var. Şimdi ilk router'ı koyalım. İkinci router'ı koyalım. Üçüncü router'ı koyalım. Bu router için bir switch, bir adet P C. Bu bir adet P C aslında, eee, bir tane bilgisayar değil tabii ki de. Bu V L S M'nin zaten konusu o. Burada atıyorum yüz tane bilgisayar var. Bu o yüz tane bilgisayarı temsil ediyor. Biz de ona göre bir I P aralığı vereceğiz. Daha sonra aynı şekilde bunu da koyalım. Pardon, çok özür dilerim. Bu yanlış oldu. Buraya bir bilgisayar koyacağız. Ve aynı şekilde bir switch ve bir de bilgisayar koyacağız. Daha sonra, e, bunları birleştireceğiz. Bilgisayardan Fast Ethernet'i switch'in Fast Ethernet sıfır bir portuna, Fast Ethernet sıfır bir portunu switch'in router'ın Fast Ethernet sıfır sıfır portuna bağlıyorum. Bilgisayar birinci host'un, e, Fast Ethernet'ini switch'in Fast Ethernet sıfır birine. Bunlar önemli değil. Sadece, e, bunları mod, e, C L A modunda komutlarken bunları dikkat edeceksiniz. Etmemiz gerekiyor. sıfır ikiyi Fast Ethernet sıfır sıfır aktarıyorum.
Fast Ethernet'i switch'in Fast Ethernet sıfır birine ve switch'in Fast Ethernet sıfır ikisini Fast Ethernet sıfır sıfıra router'a bağlıyorum. Daha sonra switch iki T'ye geliyorum. Kapatıyorum router'ı. Ee, gerekli olan ee, port girişine koyup tekrar açıyorum. Aynı şekilde switch iki T'ye geliyorum. Bu clock rate'in bağlanması için önemli. O kablonun bağlanması, şu kablonun serial D C kablosunun bağlanması için önemli. Ee, tekrardan açıyorum. Şimdi burada şöyle bir yol izleyeceğiz. <clears throat> Routerlar arası bağlama serial D C kablosuyla bağlanıyor. Bu bağlantıyla bağlanıyor daha doğrusu. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, serial sıfır sıfır portuna serial sıfır sıfır portuna bağlıyorum ve şuna dikkat ediyorum. Clock rate'i saat yönünde yapıyorum. Bunu karmaşık da yapabilirim ama kodlarken o şekilde kodlamamız, komutlarken o şekilde komutlamamız gerekiyor. sıfır sıfır clock rate buradan. Şu şekilde saat yönünde giden bir topoloji olması gerekiyor. sıfır biri sıfır bire bağlıyorum. sıfır sıfırı sıfır bire bağlıyorum. Şu an bu topolojiyi oluşturdum. Daha sonra şöyle bakıyorum. Burası area sıfırmış. Area, e, pardon, area onmuş. Area yirmiymiş. Area otuzmuş. Yapalım. Şu şekilde şöylece area sıfırmış. Şöylece area, pardon, kalsın yerinde. Şöylece area yirmiymiş ve şöylece diğer areaymış. Şöyle de area sıfırımız varmış bizim. Çizemedim. Şunu tekrar alıyorum. Şunlar da area sıfırdaymış. Şimdi bakalım. V L S M olduğu için burası bir e, şeyin altında, I P adresinin altında. Bakın burada yüz on tane host varmış. elli dokuz tane host varmış ve yirmi sekiz tane host varmış. Bu şu demek aslında, biz bunları V L S M ile ayırırken, bu, bu konuyu daha detaylı işleyeceğim için şu an anlatmıyorum. Ee, biz bunları e, yaparken şu host bitlerinden bu yüz onu elde etmeye çalışacağız ve kaç tane network, kaç tane host biti varmış bunu bulacağız. Aslında şunlara şu anda hiç bakmamıza dahi gerek yok. Hocamız bunları vermiş ama bunları ver, bulmamızın, e, bunları vermesinin asıl amacı zaten bizim burada slash'tan sonraki yazan sayıyı, yani kaç tane host'un, kaç tane network bitinin olduğunu bulmamız için, bununla beraber de subnet mask'ı bulmamıza sağlayan bir işlem yapmamızdı. Fakat şu an bunların hiçbirine gerek yok. Çünkü burada zaten sıfır slash yirmi beş, slash yirmi altı ve slash yirmi yedi olarak vermiş. Bunun anlamı şudur.
Bunun anlamı şudur. Ee, bunun subnet mask'ı iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, yüz yirmi sekizdir. Çünkü bir tane host biti network bitine katılmıştır. Bunun amacı şudur. İki tane host biti network bitine, bununki de üç tane host biti network bitine katılmıştır. Yani, e, yüz yirmi sekiz, yüz doksan iki ve iki yüz yirmi dört olarak, e, subnet mask'ları ayarlayacağız. E, area on, area yirmi, area otuz ve area sıfır. Önce bunları bir koyalım. Area on. Şurası area yirmi. Burası area otuz. Daha sonra buranın I P adresini bir yazalım. yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç, sıfır. yüz doksan üç. Hatta şunu direkt içine yazabilirim. yüz doksan üç, yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç, sıfır slash yirmi beş. Şunu direkt alıyorum. sıfır slash yirmi beşti değil mi? Evet, yirmi altı ve yirmi yedi. yirmi altı olacak. Ve burası da yirmi yedi olacak. Şimdi bunları yaptık. Daha sonra yapmamız gereken, şurası da area sıfırdı. Şunu da bir dipnot olarak düşmemiz gerekiyor buraya. Şimdi switchler arasında dörtlük artış vardır. Dörtlük artışın anlamı şudur. Yani burası mesela atıyorum. Burası iki yüz yirmi dörtte bitti. iki yüz yirmi dörtte başlar, iki yüz yirmi sekize kadar gider. Kullanılabilir I P aralığı iki yüz yirmi beş ve iki yüz yirmi altıdır. Çünkü iki yüz yirmi yedi yayın adresi olduğu için veremeyiz. Broadcast'tir. Yayın adresi olduğu için veremeyiz. Aynı şekilde burada, e, iki yüz yirmi sekizde bittiyse iki yüz yirmi sekizde başlar ve dört tane gider. iki yüz yirmi dokuz, iki yüz otuz, iki yüz otuz biri veremeyiz. Çünkü yayın adresidir. Burada, e, iki yüz otuz bir olmaz. E, aynı şekilde iki yüz otuz ikide bittiyse mesela iki yüz otuz üç, iki yüz otuz dörttür. iki yüz otuz beş yayın adresi olduğu için veremeyiz. Bunun neden dörtler dörtler ilerlediğinin nedenini söylemek gerekirse burası slash otuzdur. Yani burada hocamız yazmamış fakat bunun anlamı şudur. Sanırım bilmemizi istediği için yazmamış. iki yüz elli üç sıfır slash otuzdur. S-, e, slash otuz olduğunda da bizim dörderli artış, e, sergilememiz gerekir. Çünkü iki yüz elli ikidir bunun, e, subnet mask'ı. Bu konular başka, e, başka konular olduğu için, başka konulara ait detaylar olduğu için bunları o konular içerisinde işleyeceğiz. Şimdi yapmamız gereken sırayla bilgisayarlara I P konfigürasyonunu yer-, gerçekleştirmek. Şimdi yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç, biri verdim buraya. Buraya biri vermemin sebebi default gateway her zaman I P kullanılabilir I P aralığının ilk adresi, ilk, e, terimi olmalıdır ve, e, ilk bilgisayara da I P adresi olarak, iki olarak verdim. Şimdi önemli olan kısım burası. Subnet mask'ı ne olacak buranın? Buranın subnet mask'ı şu olacak. yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç, sıfır slash yirmi beş olduğu için bir bit host e, biti network bitine katılmıştır. Yani burası yüz yirmi sekiz olacak. Bunun da anlamı şudur. Burada bakın şurada topolojide vardı. yüz on tane bilgisayar varmış. yüz on tane bilgisayar. yüz on tane bilgisayarın olması demek ee, sıfır yüz yirmi sekiz arasındaki aralık tam yüz on tane bilgisayara denk geliyor. yüz on iki de olsa sıfır yüz yirmi sekizdi ama atıyorum yüz otuz. yüz otuz olduğu zaman buranın yirmi altı, yani iki tane bitin host bitinin network bitine katılması gerekirdi. Çünkü bu sınırı aşıyor. Şimdi aynı şekilde buna bakalım. I P konfigürasyonuna. Şimdi burası ne olacak? iki yüz elli bir olmayacak artık. Çünkü yüz yirmi sekizde bitti bir önceki. yüz yirmi sekizde bitti. Burası slash yirmi altı olduğuna göre yüz doksan ikiye kadar gidecek. Kullanılabilir I P aralığı yüz yirmi dokuz ile yüz doksan arasındadır. Bakın yüz yirmi dokuz ile yüz doksan arasındadır. yüz doksan biri veremeyiz. Çünkü yayın adresidir. yüz doksan iki zaten başka bir aralığa girdiği için. Buraya yani biz yüz yirmi dokuz vereceğiz. Kullanılabilir I P aralığının ilk terimini ve yüz otuzu da bilgisayarın I P adresi olarak verebiliriz. Slash yirmi altı olduğu için de burası yüz doksan iki olacaktır. Bunu da kapatıyorum. Diğer bilgisayara I P adresini atamasını gerçekleştirelim. Biraz önceki yüz doksan ikide bitti. Yani bu yüz doksan üçte başlayacak. Yani ilk aralık yüz doksan üçte başlayacak. Bilgisayarın I P, ilk bilgisayarın I P'si yüz doksan dört olacak ve bu nereye kadar gidecek? iki yüz yirmi dörde kadar gidecek. Nereden biliyorum? Slash yirmi yedi. Buradan biliyorum. Slash yirmi sekiz olsaydı iki yüz yirmi dört artı on altı iki yüz kırk olacaktı. Bunları yaptım. Yaptıktan sonra ne olacak? Gelecek artık router'ı konfigleyeceğiz. No diyorum. Ena diyorum. Conf t conf t interface fast ethernet. Şimdi ilk başta şurayı kodluyorum. Fast Ethernet sıfır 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 sıfıra bağlı bu ayağını kodluyorum bu router'ın. sıfır sıfır. I P adres diyorum. I P adres yüz doksan üç, her zaman default gateway verilir burada. yüz kırk, iki yüz elli üç, bir, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, sıfır ve subnet mask'ı verilir. Subnet mask'ı sıfır mıydı? Hayır. yüz yirmi sekizdi. Verdik. No shutdown diyorum. No shutdown. End demiyorum. Exit diyorum. Çünkü şu anda şu ayaklarını kodlayacağız. Burası serial sıfır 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 portu. Interface serial sıfır sıfır sıfır. I P adres e, yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç. Şimdi ne olacak? Ona bir karar verelim. Burası iki yüz kırkta bitti. iki yüz kırkta bittiyse iki yüz kırk demişim, pardon, çok özür dilerim. Burası kaçta bitti? iki yüz yirmi dörtte bitti subnet'e. iki yüz yirmi dörtte bittiyse burası iki yüz yirmi dörtte başlar. iki yüz yirmi dört veremeyiz. iki yüz yirmi beş kullanılabilir I P aralığının ilk adresini verdik. iki yüz yirmi beş verdik. iki yüz yirmi altı verdik buraya I P adresi olarak. iki yüz yirmi yediyi veremeyiz. Çünkü yayın adresidir. iki yüz yirmi sekizde farklı bir alana geçti. iki yüz yirmi sekizde burası başladı. iki yüz yirmi dokuzu verdik. Bu ayağa iki yüz otuzu verdik. iki yüz otuz biri veremeyiz. Yayın adresidir. Ve iki yüz otuz ikide bitti. Buraya iki yüz otuz üçü verdik. Buraya iki yüz otuz dördü verdik. iki yüz otuz beşi veremeyiz. Yayın adresidir. Ve, e, iki yüz otuz altıda bitti. Şimdi O S P F için önemli bir konu var. O da şudur. Burası area içinde şu yol, bu yol ve bu yol, e, tek bir kanat olarak düşünebiliriz. O da şu demek. Burası iki yüz yirmi dörtte başladıysa eğer burası artık iki yüz yirmi dört yoludur. Yani burası iki yüz yirmi dörtte başladı, burası iki yüz yirmi sekizde başladı. Hani burası iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi sekiz gibi bir kafa karışıklığına gidilmesin. Burada iki yüz yirmi dörtte başladıysa bu yol artık iki yüz yirmi dörde ait area sıfırdaki bir yoldur. Burası iki yüz yirmi sekizde başladıysa artık bu yolun tamamı iki yüz yirmi sekiz yoldur. Burası eğer iki yüz otuzda başladıysa, iki yüz yirmi sekizden başladı. Evet, iki yüz yirmi sekiz. iki yüz otuz ikide başladıysa bu yol tamamen artık iki yüz otuz ikinin yoludur. Bu nerede ihtiyaç duyacağız? Buna birazdan geleceğiz. Şimdi devam edelim. Ee, yani burası ne? Serial sıfır sıfır portu iki yüz yirmi beş. iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş. Burası slash otuz olduğu için iki yüz elli iki. Ee, buna bir clock rate vermemiz gerekiyor. Saat yönünde bir zamanlama olduğu için. No shutdown diyoruz. Sen uyuma, ayağa kalk. Down olduğu için bir daha diyoruz ve exit diyoruz. Daha sonra bu router'ın bu ayağını, e, komutlayacağız. Burası serial sıfır sıfır bir portu. Interface serial sıfır sıfır bir portu. E, I P adresini atayalım. E, yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç, iki yüz otuz dört olarak belirlemiştik. iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş ve iki yüz elli iki. Burada herhangi bir clock rate yok. No shutdown diyorum. Down oldu. Bir daha veriyorum. End diyorum. Right diyorum. Şimdi bu router'la artık bizim şu anlık işimiz kalmadı. Buraya geçiyoruz. Şunu da göstermeliyim. Şu anda herhangi bir failed. Ne olursa olsun hepsi failed olacaktır. Herhangi bir ping işlemi yok çünkü. Şimdi buraya geçiyorum. İlk başta bu ayağı komutlayacağım. No diyorum. Ena, conf t. Bunlar hep kısaltmadır. Configure terminal moduna geçmesidir mesela. Conf t. In, ena enabled demektir. Bunlar hep kısaltma. Interface Fast Ethernet. Şimdi bakıyorum buranın portu neymiş? Hangi porta bağlı? sıfır sıfır. sıfır sıfır. I P adres, ama karışmaması adına şundan başlayayım. Karışmaması adına, çünkü yüz yirmi sekiz, yüz doksan iki, iki yüz yirmi dört olarak gidiyordu. Ben bundan başlayayım. No, ena, conf t, e, interface, fast ethernet sıfır sıfır, I P adres yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç. Şimdi biraz önceki yüz yirmi sekizde bittiği için buranın default gateway yüz yirmi dokuz olmuştu. yüz yirmi dokuz, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, yüz doksan iki idi. No shutdown diyorum. No shutdown. Exit diyorum şimdi. Çünkü e, artık bu kısım tamam. Şurası da yeşillendi gördüğünüz gibi. Birazdan burası bağlanacak. Bu turuncu yeşile dönecek. Şimdi nereye yapıyoruz? Şimdi şurayı yapalım mesela. Serial sıfır sıfır bir portunu. Interface serial sıfır sıfır bir I P adres yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç, iki yüz otuz. Burada yazmıştık. iki yüz otuz iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli iki. No shutdown. Buradan herhangi bir clock rate yok. Exit diyorum. Clock rate yok orada ama burada var. Çünkü saat yönünde bir topoloji izlediğimiz için serial sıfır sıfır portunda var. Interface Fast Ethernet sıfır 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 portuydu, değil mi? Evet. Ee, invalid dedi. Fast Ethernet. Çünkü neden invalid dedi? Interface bir şey yanlış mı yazdık? Ethernet. Fe, Internet Fast Ethernet yazmışız çünkü. Serial olacak. Bizim hatamız. Ee, I P adres yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç, iki yüz otuz üç, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli iki. Clock rate'imiz var bizim burada bir tane. altmış dört bin milisaniye olarak veriyorum. No shutdown. End diyorum ve right diyorum. Burayı da bitirmiş oluyoruz. Şimdi burası farkındaysanız yeşillendi. Şimdi burayı yaptığımız an, şu ayağı yaptığımız an şuraların yeşilleneceğini siz de göreceksiniz. Fast Ethernet sıfır sıfırda kalmıştık. I P adres yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç. Ee, iki yüz elli üç burası yüz doksan ikide başlamıştı. Default gateway yüz doksan üçtü. iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz yirmi dörttü subnet maskı. Ee, no shutdown diyorum. No shutdown dediğim anda oranın yeşilleneceğini göreceksiniz. Evet. No shutdown, exit diyorum ve diğer alanları yapıyorum. Interface serial Şimdi şurayı yapalım. iki yüz yirmi altı kolunu sıfır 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 portuymuş. I P adres yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç, iki yüz yirmi altı, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli iki. Ee, burada herhangi bir clock rate yok. No shutdown diyorum. Exit diyorum. Bir üst moda geçiyorum. Şimdi interface fast serial, pardon, serial. Şimdi şu kolunu yapacağım. Serial sıfır sıfır bir bir. I P adresi atıyorum buna bir tane. yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç. Ee, ne olacak? iki yüz yirmi dokuz. iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli iki. Daha sonra bunun bir clock rate'i var diyorum. altmış dört bin. No shutdown diyorum. Sen uyan. End write diyorum ve çıkışımı gerçekleştiriyorum. Şimdi ben routerlara, e, bütün konfigürasyonları yaptım. Fakat herhangi bir ping atma işlemi yine olmayacak. Çünkü bizim şu anda ne statik ne dinamik hiçbir yönlendirmemiz yok. Hiçbir yönlendirme algoritmasını kullanmadık. Zaten bu dersin amacı da, e, O S P F ile dinamik yönlendirmeyi görmekti. Şimdi o yüzden tekrar buraya geliyorum. Şimdi O S P F'nin kuralı şudur. İlk başta Configure Terminal moduna geçiyorum. Daha sonra diyorum ki router O S P F atıyorum yüz. Herhangi bir şey yazabilirsiniz buraya. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey bütün routerlara bunu yazarken aynı O S P F'yi vermek. yüz dedik. Şimdi network diyorum. Network dedikten sonra şunu yapıyorum. Şimdi bunun hangi ayakları var? Birinci ayağı burası. İkinci ayağı burası. Üçüncü ayağı burası. Yani benim buna burada üç tane network tanımlaması yapmam gerekiyor. Fakat bunları yaparken her bir I P adresinin nereden başladığını yazmam gerekiyor ve subnet maskları da iki yüz elli beşten çıkacak şekilde olması gerekiyor. Ne demek bu? Şimdi şu şekilde ilk başta bu ayağını yapıyoruz. Network yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç, sıfır. Sıfırdan başlayıp yüz yirmi sekize kadar gitmişti ama başlangıç değeri sıfır. sıfır olduğu için yazdık. Ve biz subnet mask'ı hep iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, yüz yirmi sekiz olarak yazmıştık. Şu anda yazacağımız şey iki yüz elli beş eksi o anki değeri, yani iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, yüz yirmi sekizin hepsini iki yüz elli beşten çıkaracağız. iki yüz elli beşten iki yüz elli beş çıktı sıfır. iki yüz elli beşten iki yüz elli beş çıktı sıfır. iki yüz elli beşten iki yüz elli beş çıktı sıfır. yüz yirmi, iki yüz elli beşten yüz yirmi sekiz çıktı yüz yirmi yedi.
Ve hangi area'da olduğunu belirtiyoruz. Area onda. Sen area on, ona aitsin. Bu tamam. Şimdi tekrar network. Şimdi bu kolu yapıyorum. yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç. Bu kaçtan başlamıştı? iki yüz yirmi dörtten. Bu kol tamamen iki yüz yirmi dört kolu. sıfır, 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 üç. Neden sıfır, sıfır, üç? Çünkü bunun subnet maskı iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli iki idi. Yani iki yüz elli beşten en son host bitlerinden iki yüz elli iki çıkarsa üç kalır. Bu nerede? Area sıfırda. Bu da tamam. Aynı şekilde şunu da yapalım. Diğer kol da burasıydı. Bu kol ne kolu? iki yüz otuz iki kolu. iki yüz otuz iki, sıfır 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 üç. Bu da area sıfırın malı diyorum. Tamam. Daha sonra end write diyorum. Bir shrun diyelim bakalım. Evet. Burada O S P F yüz altında gelen değerlerimizi gördük. Aynı işlemi burası için yapacağım şimdi. Şimdi conf t diyorum. İlk başta bu ayağını yapıyorum. Sırayla gidelim. Şuradan başlayalım. Kafamız karışmasın. Conf t diyorum. İlk başta şu ayağını yapıyorum. Ee, router O S P F yüz diyorum. İlk başta aşağı tarafa bakıyorum. Bu nasıldı? Ee, bunun e, default gateway'ini verirsek yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç. Ee, bu nereden başlamıştı? Hemen bakıyoruz. yüz yirmi dokuzdan başlamıştı. Yani bunun başlangıç değeri yüz yirmi sekiz. <clears throat> yüz yirmi sekiz dedik. Ve, e, iki yüz elli beşten çıkardığımız durumda da sıfır, sıfır, sıfır nereye kadar gitmişti? Hemen bakıyoruz. yüz doksan ikiye kadar gitmiş. Yani biz eğer hemen şuraya geri geleyim. iki yüz elli beşten yüz doksan ikiyi çıkarırsak geriye altmış üç kalacaktır. Ve bu nerede? Area yirmide. Evet, ne yanlış yapmışız? Başına network yazmayı unutmuşuz. Network yazalım. Tamam. Şimdi tekrar network yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç. Şu an burayı yapıyorum. Şu kolu yapıyorum. Şu kolu. Bu kol ne kolu? iki yüz yirmi sekiz kolu. sıfır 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 üç area sıfır. sıfır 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 üçü niye yaptığımı anladığınızı düşünüyorum. Ee, subnet mask'tan iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beşten o anki subnet mask'ı çıkarıyoruz. iki yüz yirmi sekiz dedim. Ve diğer şu kolunu yapıyorum şu anda. Ee, burası iki yüz otuz iki kolu. Area sıfırda yine. Bunu da yaptık. Şimdi buraya end write diyorum. Şu anda, ee, şu kısma geçiyorum. Diğer router'ı yapacağım. Config dedim. Ee, burada router O S P F yüz Ee, daha sonrasında şu kolu yapacağım. Bu kol için network yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç. Bu nereden başlamıştı? iki yüz, yüz doksan üçten başladığı için bu, e, başlangıç değeri bunun yüz doksan ikidir. Buraya, pardon, şunu kapatıyorum. yüz doksan ikiyi veriyorum. Nereye kadar gitmişti? sıfır, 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 iki yüz yirmi dörde kadar gitmişti. iki yüz elli beşten iki yüz yirmi dördü çıkarırsak otuz bir kalacaktır geriye. Ve burada araya otuz arası, atı-, araya otuz içerisinde bunu yaptık. Daha sonrasında network, e, şu kolu ve şu kolunu yapacağım ve işlemi sonlandıracağım. yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç, iki yüz yirmi dört koluydu burası. sıfır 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 üç ve araya sıfır içerisinde. Aynı şekilde diğer kolu da ne kolu bunun? iki yüz yirmi sekiz kolu. Sıfır, ne oldu? Şöyle iki yüz yirmi sekiz sıfır diyorum. End diyorum, right diyorum ve S H run dediğimde bunların buraya geldiğini görüyorum. Şimdi benim eğer bir hatam yoksa bütün areaların, bütün pinglerin çalışması gerekiyor. Bakıyorum successful. Bakıyorum in progress. İlk başta kendini resetleyecek bilgisayar, ikincisinde successful'a dönecektir. Aynı şekilde birden üçe atıyorum. Successful. Bir de geriye doğru yapalım. Şu şekilde successful, successful ve successful. Bu kadardı. Teşekkürler. Görüşmek üzere.